Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Allahu bâkin la yefna. La yefna. Allah bakidir, la yefna. Fani değildir, yok olucu değildir. La yefna. Yok olmaz ve la yebitu. Helak olup tükenmez. Allahu la yefna. Allah Teala fani olmaz. Ve la yezulu. Zail olmaz, yok olup gitmez. Beynemel mahlukatu, halbuki mahlukat ise tefna ve tezul, fanidir ve zail olucudur. Hani insana da derler ya zavallı insan diye. Aslında zeval sahibi insan. Tükenmeye dair Allah'ın takdirine arız olmuş insan. Fallahu huvel baki, baki olan ise Allah'tır. Ve huvel ahiru lezî leyse ba'dehu şey. Bakidir ve huvel ahiru, ayrıca ahirdir. Ellezî leyse ba'dehu şey, kendisinden sonra hiçbir şeyin olmadığı ahirdir. Ve eşâral Kur'anu ila bekâil hâliki. Kur'an yaratıcının baki oluşuna ve fenail mahluki, mahlukatın ise yok olucu olduğuna işaret etmiş. Ve zâlike fî kavlihi teâlâ. Bu da şu ayetlerde yer almakta. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kullu men aleyhâ fân. Onun üzerinde bulunan her şey fanidir. Ve yebqâ vechu rabbike zul celali vel ikram. Halbuki celal ve ikram sahibi olan Rabbinin yüzü baki kalacaktır.
Bir daha hocam, bir daha söyler misiniz?
Kullu men aleyha fan. Onun üzerindeki her şey fanidir. Ve yebqa, baki kalıcıdır. Vechu rabbike, Rabbinin vecihi, o Rabbin ki zul celali vel ikram. Celal ve ikram sahibi Rabbinin yüzü vecihi ise bakidir. Fekullu ma alel ardı, dolayısıyla yeryüzünde bulunan minel mahlukatil hayyeti, bütün canlı mahlukat ve gayril hayyeti ve de cansız mahlukatlar seyefna, fani olup gidecek ve yentehi, son bulacak ve yuzule, ortadan kalkacaktır. Emmallahu, Yüce Allah'a gelince fe innehu huvel baki, o baki olandır. Zül celali vel ikram, celal ve ikram sahibi olan Allah ise bakidir. Subhanahu ve Teala. Ve ma'na la yebidu.
Akide metninde geçen la yebidu başlık olarak la yefna ve la yebidu demiştik ya, orada geçen faniyi bildik. Peki la yebidu ne demek? La yezulu ve la yezhebu, zail olmaz, gitmez, yok olmaz anlamında yine eş anlamlı bir kelime. Allahu fealun lima yurid. Allah dilediğini çokça yapandır. Böyle bir başlık atıldı. Neye dair? Yine metnimize dair. Tahavi akidesi metni ne diyor? وَلَا يَكُونُ اِلَّا مَا يُرِيدُ diyor. Ancak onun murad ettiği olur. La yahduthu şey'un fil kevni. Kainatta hiçbir şey meydana gelmez. Linnâsi ev li gayrihim. İnsanlar veya başkaları adına. İlla ancak izâ arâdehullahu, Allah onu murad ederse yerine gelir. Fel emru emrullahi. Emir Allah'ın emridir. Vel iradetu iradetuhu. İstek Allah'ın isteği ve iradesidir. Vel meşiyetu, aynı şekilde meşiyet ve dileme isteme, meşiyetuhu Allah'ın istemesidir. Yani kainatta bir şeyleri vücuda getiren emir, irade ve meşiyet tamamen Allah'a ait olandır. Ve izâ lem yuridillahu şey'en. Eğer Allah bir şeyin olmasını murad etmez ise fe innehu la yaka, şüphesiz asla vaki olmaz. Li'ennehu la yahduthu şey'un. Zira hiçbir şey oluşmaz, olmaz, meydana gelmez. Biduni iradetin minallahi azze ve cel. Allah'ın iradesi olmaksızın gerçekleşip vücut bulmaz. Fema şa'allahu kân. Dolayısıyla fema o şey ki şa'allahu, Allah onu dilediyse kâne olmuştur, oldu. Ve mâ lem yeşâ, dilemediyse lem yekun, olmadı demektir. Ve lihâze ittefakal fukahâ'u. Bundan dolayı fakihler şunda ittifak ettiler. Ale. Ennehu şayet lev halefe muslimun. Ennehu lev halefe, şayet yemin ederse muslimun, Müslüman bir kimse yeminen bir yemin ile ve allakahu, bu yeminini de bil meşiyeti, Yüce Allah'ın dilemesine bağlar ise thumme lem yef'al el muksam aleyhi, thumme sonra da lem yef'al yapmaz ise el muksam aleyhi, üzerine kasem edilen şeyi yerine getirmezse, zira Allah'ın meşiyetine bağlamıştı ya, ennehu la yahneth, yeminini bozmuş sayılmaz. Çünkü adam yemin ederken Eğer Allah dilerse vallahi ben şöyle yapacağım dedi ama onu yapmadı. Yemin kefareti gerekir mi? Gerekmez. Çünkü Allah'ın meşiyetini zikrettiği için doğru söyledi. Dolayısıyla yeminini bozdu gibi bir fetva, bir hüküm bu adama verilmez. Bundan bahsediyor. Ve zâlike, bunun nedeni bi en yekul, onun şöyle demesi. Vallahi le ef'alenne keza, Allah'a yemin olsun ki şöyle yapacağım. İnşallah, tabii ki Allah dilerse. Li'enne Allah lem yeşe, bu durumda ise Allah Teala dilememiştir. Hudûte zâlike şey, bu şeyi dilemediği için kefaret gerekmez. Adam yanlış bir konuşma yapmamıştır. Bu derece Yüce Allah'ın meşiyeti ve iradesi mutlaktır yani. Kulların meşiyet ve iradeleri ise Yüce Allah'ın meşiyetine tabidir. Bundan dolayı mutlak bu ifade bile kişiyi yalancı yapmaz. Aksi halde böyle bir kimse fakihler ne yapardı? Bir yemin kefaretinin vacip olduğunu söylerdi. Taatul mu'minine lillahi. Müminlerin Yüce Allah'a itaati. Yuriduhallahu minhum. Evet, Allah onlardan itaati ister. Ve yerdâhe. O itaatlerden razı olur. Ve yuhibbuha. Bundan hoşnut olur. Sever itaati. Ve yuthibuhum aleyha. Taatlerden dolayı kulları mükafatlandırır. Ve isyanul usati lillahi. Allah'a asi gelenlerin isyanı ve günahkarlığı ise yuriduhullahu kaderan. Yüce Allah bunu takdiren, evet, irade eder. Onu yaratmayı, onun yaratma aleminde, kainatta vuku bulmasını irade eder. Lakinnehu la yuhibbuhu, ancak o masiyeti asla sevmez. Ve la yerda anhu, öyle bir masiyetten razı gelmez. Ve lidâlike, işte bundan dolayı yuakibu sahibehu aleyhi. İsyan eden kimseyi ne yapar? Cezalandırır. Yüce Allah'ın iradesi ayrı bir şey, sevmesi, rızası ayrı bir şeyi ifade eder. Dolayısıyla Yüce Allah'ın her yarattığı işten zorunlu olarak razı olması ve onu sevmesi beklenemez. Hikmetine binaen bazen razı olmadığı şeyleri takdir edip yaratabilir kullarını imtihan etmek için. İradetullahi nevani. Bu açıdan Yüce Allah'ın iradesini iki kısma ayırmamız gerekir. İradetullahi nevani. Allah'ın iradesi iki kısımdır.
İnne iradetallahi vuku'al eşyai nev'ani. Yüce Allah'ın bir eşyanın vuku bulması için iradede bulunması nev'ani ikiye ayrılır. El evvelu birincisi iradetun kaderiyetun kevniyetun halkiyetun. Bir irade ki kaderiyetun takdiri bir irade. Allah onu takdir etmeyi istemiştir. Yaratmak istemiştir. Kevniyetun oluşumuna dair bir iradesi vardır Allah'ın. Halkiyetun yaratmayı irade etmiştir o hususu. Ve ma'naha bunun manası şu: ennallâhe yuridu hudûse eyyi şeyin fî hâzel kevni. Ennallâh yüce Allah yuridu irade ediyor hudûse olmasını eyyi şeyin her ne olursa olsun fi hâzel kevni şu kainatta bir şey yaratmayı istiyor olması Yüce Allah'ın kevni iradesidir. Veya kaderi veya halki yaratmaya dair iradesini ortaya koyan bu irade çeşidi. لِأَنَّهُ لَا يُحْدِثُ فِي هَذَا فِي الْكَوْنِ إِلَّا مَا يُرِيدُهُ سُبْحَانَهُ. لِأَنَّهُ zira la yuhdisu fil kevni kainatta meydana gelmez. İlla ma yuriduhu subhane. Yalnızca Allah'ın murad ettiği şeyler meydana gelir. Değil mi? Yani böyle bir algının, böyle bir anlamanın dışına çıkmak Uzak Doğu ülkelerindeki gibi bir akideye götürür. İyiliğin yaratıcısı olan ayrı bir tanrı, bir de kötülüğü ve şerri yaratan başka bir tanrı. Halbuki biz iyi ve kötü her şeyi Allah yarattı deriz. Ancak iyi olarak yarattığından hoşnut ve razı olarak yaratmıştır. Kötü olarak kainatta vuku bulan masiyetler, günahlar, hatalar vesaire bunları da hikmetine binaen kullarını imtihan için yaratmıştır. Ancak bunlardan razı değildir. Yoksa zalimin zulmü de, kafirin küfrü de kimin dilemesiyledir? Şüphesiz kulun tercihiyle birlikte Yüce Allah'ın dilemesidir. Ancak Allah o kimselerin zulmünden, küfründen razı mıdır, hoşnut mudur? Değildir. Kul tercihini o yönde kullanmış, işin yaratma iradesi ise Yüce Allah'a kalmıştır ve Allah da onu yaratmıştır. Hatta kufra el kafir ve isyan el asiye. Hatta kafirin küfrünü ve asinin isyanını da Allah kevnen takdir eder. Yendericu tahta, işte onların bu tutumlarına karşı Yüce Allah'ın iradesi yendericu tahte hâzihil iradetil kaderiye. Bu kaderi iradenin başlığı altında sıralanır. Bu başlığa dahildir yani.
Yendirici sıralanır demek mi?
Yendericu altına girer. Orada hizalanır. Yani onun muhtevasına dahil olur.
وَلَكِنَّ الْكُفْرَ وَالْعِسْيَانَ اللَّذَانِ يَقَعَانِ بِإِرَادَةِ اللّٰهِ. وَلَكِنَّ الْكُفْرَ وَالْعِسْيَانَ ancak küfür ve isyan vardı ya ellezani yeka'ani, hani vaki oldu ya bi iradetillah. Allah'ın iradesiyle meydana gelen küfür ve isyana gelince la yuhibbuhumullahu, Allah Azze ve Celle bu küfrü ve isyanı sevmez. Ve la yerda an ashabihima, küfür ve isyan ehlinden razı olmaz. Ve la ye'muruhum bihima, onlara haydi küfür işleyin, masiyet işleyin diye bir emir de vermez, vermemiştir de. Bel yuakibuhum aleyhima, nereden anlıyoruz? Küfür ve isyanlarından dolayı onları cezalandırmasından anlıyoruz. Ethani, ikinci irade kısmı ise iradetun diniyetun emriyetun şer'iyetun. İradetun diniyetun, dini, emri, Yüce Allah'ın bizzat emrettiği, şer'iyye, bir de meşru kılınan, şeriatten kılınan iradedir. Yani Allah'ın aynı zamanda irade etmekle beraber hoşnut ve razı olduğu iradeden bahsedeceğiz. Çünkü bunu kulları adına din kıldı, kullarından ibadet olarak beklediği hususlardır. Şüphesiz bunların yaratılması da yine Allah'ın iradesiyle olur. Dolayısıyla sevip razı olduğu bu durumdaki iradesinden ne olarak bahsederiz? Dini, emri ve şer'i irade olarak bahsederiz. Vahiye iradetullahil muteallika. Yüce Allah'ın iradesidir yine. Ancak el muteallika, alakalı olacak bu irade bit taati, itaatlerle, vel ibadeti, ibadetlerle, vel hayrati, hayırlarla, es-sadirati, meydana gelen bu hayır, ibadet ve taatler ile alakalı olan, anil mu'minine salihin, salih müminlerden gelen ve taatla alakalı olan iradedir. فَهَذِهِ الْعِبَادَاتُ وَالطَّاعَاتُ, bu ibadetler ve itaatler, tentabiku aleyha el-iradetul ula. Tentabiku aleyha, ona uyar, onunla eşleşir el-iradetul ula. Birinci irade de buna uygunluk arz eder. Vahiyel iradetul kevniyetul kaderiyetul halkiyetu, ki birinci irade çeşidimiz neydi? Kevni, kaderi veya halki dediğimiz irade. Yani Yüce Allah'ın şer'i iradesine aynı şekilde kevni iradesi de mutabıktır. لِيَنَّ الْمُؤْمِنِينَ, zira müminler faaluha, bunu yaparlarken de nasıl yaptılar? Bi iradetillahi ve meşiyetihi. Yine Allah'ın dilemesi ve meşiyetiyle itaat amellerini yerine getirdiler.
Değil mi? Nasıl ki kötü kimselerin yaptığı fiillerin yaratılışı Allah'a aitse, iyilerin ve salihlerin de yapmış olduğu salih ameller, güzel davranışlar yaratılış bakımından kime aittir? Yüce Allah'a aittir. O halde Yüce Allah bunların varlığını dilemiştir ki bunlar vuku bulmuştur. O yüzden şer'i iradenin vuku bulması aynı zamanda kevni iradenin de vuku bulması demektir. Yani kulun namazının kılması, namazını kılması veya namazının sahih olması aynı şekilde Allah'ın o namazı sahih olarak yaratmasına bağlıdır. Bu kevni anlamda böyle. Allah öyle bir namazın vuku'a gelmesini kevnen de, kaderen de, halken de ne yaptı? İrade etti. Şer'en de irade etti. Kul da bunun üzerine ne yapar? O ibadetini yerine getirirse her iki irade çeşidi birlikte vuku bulmuş olur. Thumma sonra da tentabiku aleyha el iradetu el-thaniye. Sonra ikinci irade de buna uygunluk arz eder. Ve hiye şer'iyyetul emriye. Şer'i ve emre dayalı olan iradeydi. Allah bizzat onu şeriatten kıldı ve bizzat emrettiği irade çeşididir. Fallahu huvellezî emarahum bitilkel ibadeti ve taat. Müminlere bu ibadet ve taatleri emreden bizzat Allah'tır. O zaman onun bu iradesi şer'idir. Kullarından bir şeyleri talebe bağlıdır. Ve radiya anhum lemme fealuha. O ibadet ve taatleri yaptıklarında kullarından razı oldu. Ve ahabbehum lemme edduha. Bu ibadet ve taatleri eda ettiği zaman onları sevdi, onlara muhabbet besledi. Ve ketebe lehumul ecra aleyha. Bundan dolayı onlara ecir verdi. Dolayısıyla Yüce Allah'ın kullarından namazı, ibadetleri, salih amelleri irade etmesi, istemesi hangi irade çeşidine girer? Şer'i, dini veya emri. Bunların vuku bulmasında aynı şekilde Yüce Allah'ın birinci iradesi diye kısmına ayırdığımız ilk bölümdeki kevni irade de vuku bulmuş olur. İzen kufrul kafiri ve isyanul asi. O halde kafirin küfrü ve isyankarın isyanı kâne bi iradetillahil kevniyetil kaderiye. Yüce Allah'ın kevni ve kaderi iradesiyle vuku bulmuş. Velakinnehu ancak o buna rağmen lem yarda anhu kuldan razı gelmemiştir. Lemme kefara küfrettiğinde de evasa isyan ettiğinde de bu davranışından razı değildir Allah. Evet, bunun yaratılmasını murad etmiştir. Ancak bunu yaratırken bundan razı değildir. وَلَكِنَّ طَاعَةَ الْمُؤْمِنِ Ancak müminin yerine getirdiği taatler kânet bi iradetillahil kevniyetil kaderiye, evet oluşum süreci, varlık alemine gelmesi, o amellerin vücut bulması bi iradetillahil kevniyetil kaderiye, Yüce Allah'ın kevni ve kaderi iradesiyle olmuştur. Doğru. Ve bi iradetihi şer'iyyetil emriye. Aynı şekilde Allah'ın bunu şer'i ve emri kılmasıyla da olmuştur. Yüce Allah şeriatın gereği olarak onu bizlere farz kılmasa veya dini bir emir olarak bizden talep etmese ne yapılmazdı? Mümin kullar da bunu yerine getirmezdi. Dolayısıyla kulların o ibadetlerini yerine getirmesindeki mutlak iradede Yüce Allah'ın bunları şer'en ve emren dinen onlardan talep etmesidir. El mekruneti bi muhabbetillahi ve ridahu ve sevab ve sevabihi. Kulun yerine getirmiş olduğu Yüce Allah'ın şer'i ve dini iradesine uygun olan bu salih amelleri aynı şekilde el mekrunetu beraberinde neyi taşır? Bi muhabbetillahi, Allah'ın muhabbetini ve ridahu ve sevabihi, rızasını ve mükafatını da beraberinde taşır. Vel iradetani. Bu iki irade vardı ya, el kevniyetul mucerrede, mücerret yaratmaya dair bir irade, iyi veya kötü olsun Allah'ın yaratmayı dilemesiyle hasıl olan irade. Bir de vel kevniyetu şer'iyye, Yüce Allah'ın şer'i anlamda kullarından beklemiş olduğu şeyleri yaratmasındaki irade, mezkuratani fi ayetil Kur'ani, her iki irade çeşidi de Kur'an ayetlerinde mezkurdur, zikredilmiştir. Buna dair bir örnek. Ayetun fil iradeteyni, iki irade kısmından da bahseden ayetler. Ve minel ayati fi zâlike, bu husustaki ayetlerdendir kavlu Teala, Yüce Allah'ın şu kavli, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Femen yuridillahu en yehdiyehu, Allah kimin hidayetini irade eder ise, şüphesiz hidayet doğru yol, Allah'ın kullarına emrettiği aynı şekilde yoldur değil mi? O halde Yüce Allah'ın kulları adına hidayeti murad etmesi hangi iradeye girer? Şer'i ve emri dini olan iradeye girer. فَمَنْ يُرِدِ اللّٰهُ اَنْ يَهْدِيَهُ, Allah kimin hidayetini diler ise yeşrah sadrahu lil İslam, onun göğsünü İslam'a açar. وَمَنْ يُرِدْ اَنْ يُضِلَّهُ, her kimin de sapkınlığını dilemişse iradesine ve hikmetine bağlı olarak, halbuki biliyoruz ki biz Allah Azze ve Celle asla zulümden ve delaletten razı ve hoşnut değildir. Ancak buna rağmen kevni anlamda hikmetine binaen yaratır. Yaratmak onun hakkıdır. Fa'alun lima yurid, dilediğini çokça yapandır.
Ve men yurid en yudillehu, kimi de saptırmayı dilemişse yec'al sadrahu dayyikan, onun göğsünü daracık, haracen zorlanmış bir vaziyette kılar. Keennema, sanki o insan yesa'adu fis-sema, göklere yükseliyor da nefes alması zorlaşıyor bir hale gelir. Zekeratil ayetu iradeteyni. Ayet iki irade çeşidini zikretti. El-ula fi kavlihi. Birincisi ayette geçen femen yuridillahu en yehdiyehu yeşrah sadrahu lil İslam. Allah hidayete erdirmek istediğinin göğsünü İslam'a açar buyuruyor. Ve hâzihi fil iradeti şer'iyyetil emriyye. Yüce Allah'ın burada femen yuridillahu dediği Allah'ın iradesi el iradetu şer'iyyetu el emriyye. Şer'i ve emri olan iradedir. El mebniyye alel iradetil kevniyetil kaderiye. Bu da ne üzere mebnidir? Neyin üzerine bina edilir? Tabii ki yine el iradetil kevniyetil kaderiye. Allah'ın kevni ve kaderi iradesinin üzerine bina edilir. Değil mi? Vuku bulması yine Allah'ın ayrıca kötülüğü yarattığı gibi bir de iyiliğin yaratılmasına müsaade edip onu dilemesiyle olur. Ayrıca kullarından bunu irade ettiği için bir de emri ve şer'i bir irade olur. وَهِيَ الْمُتَعَلِّقَةُ بِالْهِدَايَةِ وَالْاِيمَانِ. Yüce Allah'ın bu şer'i iradesi ayette hidayet ve iman ile alakalı bir iradedir. فَاللّٰهُ يُرِيدُ اِيمَانَ الْمُؤْمِنِ وَهِدَايَتَهُ. Şüphesiz Allah müminin hidayetini ve imanını talep eder. İradeten kevniyeten kaderiyeten, oluşum anlamındaki iradesiyle evet kevni ve kaderi olarak da ayrıca ve iradeten şer'iyeten emriyeten, şer'i bir sorumluluk olarak yüklemiş olduğu şer'i emri iradesiyle de bunu talep eder. Feyeşrahu sadrahu lidalik, böylece o kişinin göğsünü İslam'a ve hidayete açar. Feyekumul mu'minu bil imani vel ihtida. Dolayısıyla feyekumul mu'minu, mümin neyle kaim olur? Bil iman ve ihtida. İmanı ve hidayeti yerine getirir yani. Feyuhibbuhullahu, böylece Allah onu sever ve yerda anhu, ondan razı olur. Ve yusibuhu aleyhi, o hidayet ve iman tercihinden dolayı da onu mükafatlandırır. Ethaniyetu, ayetin ikinci kısmı fi kavlihi, Rabbimizin şu kavlinde de iradenin ikinci kısmı yer almakta. Ve men yuridi ve men yurid en yudillehu, kimi de saptırmayı dilerse yec'al sadrahu, göğsünü nasıl kılar? Dayyikan, daracık, haracen, zorlanmış bir vaziyette kılar.
Ve hâzihi hiyel iradetul ula fakat. Burada sadece birinci irade olan kevni irade yer almaktadır. El iradetul kevniyetu el kaderiye olan irade çeşidi. Ve hiyel iradetul muteallika. Bu irade ise neyle alakalıdır? Bi kufri ve zalalil kafiri. Kafirin küfrü ve delaletiyle alakalıdır. Fallahu erade kufrel kafiri ve zalalehu. Yüce Allah kafirin küfrünü ve delaletini murad etmiştir. Ancak iradeten kevniyeten kaderiyeten, yaratma bağlamında. Yani kullar kendi küfürlerini ve şirklerini bile yaratamazlar Allah dilemezse. Allah her iyi şeyi yaratan ondan razı olandır. Ancak küfrü ben yaratmam, gidin başka ilahlar yaratsın diyecek değildir. Tabii ki o yolu tercih edenlerin de küfrünü ve masiyetini yaratan yine mutlak yaratıcı el-Halik olan Yüce Allah'tır. لِأَنَّهُ لَا يَكُونُ فِي الْكَوْنِ إِلَّا مَا يُرِيدُ سُبْحَانَهُ. Zira bu kainatta ancak Allah Subhanahu Teala'nın iradesi geçerlidir. وَلَكِنَّ اللّٰهَ لَمْ يَأْمُرْهُ بِالْكُفْرِ. Kafire gelince Yüce Allah onun küfrünü emretmedi ama. وَلَمْ يَرْضَهُ عَنْهُ. Küfründen razı olmadı. Kitap ve sünnet bu naslarla doludur. وَلِذَٰلِكَ غَضِبَ عَلَى الْكَافِرِ. Bundan dolayı inatla küfre sapmak isteyenlere gazap eder. وَعَاقَبَهُ عَلَى كُفْرِهِ وَضَلَالِهِ. Küfrü ve dalaletinden dolayı onu cezalandırır. Bunlara dair insanlar bu suçlara ve hatalara bulaşmasın diye insan fıtratını ne yaptı Rabbim? Tevhidle donattı. Onlardan bir ahit aldı. Kalu belada. Ayrıca kitaplar gönderdi. Kitapları indirdi. Rasuller gönderdi. Ulemayı peygamberlerin varisleri kıldı. Ta ki Yüce Allah'tan getirdikleri imana ve küfre dair bütün emir ve yasakları kıyamete de kullarına haber versin diye. Bu kadar tedbirden, bu kadar irşattan sonra tabii ki Yüce Allah kafiri küfründen dolayı ve delaletinden dolayı da cezalandırır ve bundan razı olmaz. وَمِنَ الْاَدِلَّةِ الْقُرْآنِيَّةِ الصَّرِيحَةِ عَلَى أَنَّ اللّٰهَ يُرِيدُ كُفْرَ وَضَلَالَ وَإِغْوَاءَ الْكُفَّارِ اِرَادَةً كَوْنِيَّةً قَدَرِيَّةً. وَمِنَ الْاَدِلَّةِ الْقُرْآنِيَّةِ الصَّرِيحَةِ Kur'an'ın sarih delillerden, delillerindendir. Ala ennallâhe Yüce Allah'ın yuridu kufra küfrünü ve zalale dalaletini ve ihvâe sapkınlığını el kuffari kafirlerin bu çarpıklığını murad ettiğinin Kur'ani açık delillerindendir.
Ama iradeten kevniyeten kaderiyeten, bunu kevni ve kaderi anlamda murad ettiğinin, bununla birlikte la yelzemu minha rıdahu, Yüce Allah'ın bu iradesinden onun e, meydana gelecek vuku bula, bula, bulacak olan ve yaratmasını irade ettiği işlerden rızasını gerektirmez. Ve la muhabbetehu, aynı şekilde muhabbetini de gerektirmez. Buna dair delillerden biri işte kavlu Teala, Yüce Allah'ın şu kavlidir. Yani Allah kafirin küfrünü, zulmünü, fıskını, dalaletini, sapkınlığını ne yapar? Kevni anlamda irade eder. Ancak bu iradesinden onun rızası ve muhabbeti zorunlu olarak lazım, elzem değildir. Bunun delili kavlu Teala ve la yenfa'ukum nushi. Benim nasihatim size fayda vermeyecek. İn eradtu en ensaha lekum. Ben ancak size nasihat etmek istedim. İn kânallahu yuridu en yuğviyekum. Şüphesiz ki Allah da sizin sapkınlığınızı dilemektedir. Ben hidayetiniz adına elimden geleni yaparım. Ancak ne yapsam da size fayda veremeyeceğim. Çünkü kevni ve kaderi anlamda ve sizin kalbinizde gizli olan o marazınızı Rabbimizin açığa çıkarması adına kevnen ve kaderen hükmetmesiyle birlikte ne yapmıştır? Artık hakkınızda hüküm verilmiştir. Yani tercihinize göre size muamele edilmiş ve tercih ettiğiniz hal üzere bir hüküm giydirilmiştir size. İnne hâzihil ayete, bu ayet tuhbiru an ma kâlehu Nuhun aleyhisselam, neyden haber verir? Nuh aleyhisselamın söyleminden haber verir. Li kavmihil kuffar, kafir kavmine. Haythu zira ahbarahum, onlara şunu haber verdi. Enne nushahu, dedi ki benim nasihatim lehum sizlere len yenfa len yenfa'hum, onlara nasihatinin asla fayda vermeyeceğini onlara haber verdi. İzâ kânallâhu, eğer ki Allah yuridu murad ediyorsa kufrahum ve igvâhum, küfrünü ve igvasını, saptırmalarını murad ettikten sonra benim faydam, benim nasihatim size fayda vermeyecek şeklinde bir söylemde bulundu kavmine. İn kânallâhu yuridu en yuğviyekum. Eğer Allah sizin sapkınlığınızı murad etmişse benim nasihatim size fayda vermez şeklinde. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.